Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Lan ben bu kadar ne yapacağım? Bu benim değil.
Senin. Senin bu. Bak kocaman. İkisinden de kocaman aldım. He?
Çay mı bu?
Evet.
Hep çay.
Hep çay.
Ay.
150 lira kutusu.
He?
150 lira.
Hepsi.
Bir tanesi 150 lira bunun bir tanesi.
Aa. İyi.
İyi mi?
İyi vallahi.
E alayım dedin. Neye ne yapayım abi?
Allah Allah razı olsun ya. Kaç paket?
4.
Ay yaşa be.
9 paket alacaktım. Param gitmedi. Ne yapayım?
Canın sağ olsun yavrum.
Kurbanda payımız buymuş. Ne yapalım?
Evet.
Ben dedim kralım sevinir belki dedim. Ondan sonra sevindin mi abi? O da tuvalet şey, o da kağıt, o kağıttan. Bak. Kaç tane var bunun içinde? 12 tane var.
Ay yaşa be.
Murat gibi ben 4 tane 5 4 tane almam. Ben erkek adamım, erkek.
Tamam.
Alırsam 12 tane alırım.
Tamam, oraya koy bir.
Ha. Öyle 4 tane alacak.
Ay yaşa.
Hayırdır ya. Al. Al.
Ay yaşa.
Çayın da tamam. Başka?
Allah razı olsun.
Ne istiyorsun başka?
Canın sağlığı.
Kuru yemişi de aldım. Daha ne alacaksın abi?
Allah razı olsun.
Ama lafa gelince beni kovdu diyorsun.
Yok estağfurullah.
Ya.
O lafın gelişi.
Lafın gelişi değil mi?
Yok.
Arada bir laf sokacaksın yani.
He?
Arada bir laf sokacaksın yani.
Yok.
Yok diyor adam.
Anam da homur homur etti geldi de.
Ne dedi?
Ne bir şeyler dedi mi anlayamıyor ki.
Yatıyor diyor, yatıyor. Sanki diyor işten geldi, yatıyor diyor.
Üşüyorum ya.
Ben babam neredeydi dediğimde üşüyor mu? Allah Allah. Sen de mi hastalanıyorsun yoksa? Aman.
Yok ben hasta değilim de üşüyorum.
Aman babam hastalanma hastalanma, bir de başımıza onu getirme sakın. Sakın. Sakın abi.
Isınmıyor zaten ayaklarım da.
Niye ısınmıyor? Niye ısınmıyor acaba bunun ayakları? Kansızlıktan mı acaba? Vallahi.
Ya çekemiyor benim yattığımı.
Çekemiyor mu yattı? Yok canım, estağfurullah, öyle bir şey yok.
Çekemiyor.
Hayır, öyle bir şey yok.
Ya sen çamurun içine düşsem ohtir.
Demez.
Allah'dır.
Demez.
Üstüm çamur olmuş. Dur yıkayıvereyim demez vallahi.
Vallahi kendi eliyle siler.
Vallahi demez.
Hem de öpe kokluya siler seni. Sen ne diyorsun ya? Adam orada bile. Ha, sana selamları var. Orada birkaç kişiyi gördük. Böyle bizi takip ediyorlarmış. Sana çok çok bir tane kasada çalışan bir kız vardı. Bu çayları bize parasını alan. O. Bir de karı koca vardı. İkisinde sana, üçünün de sana selam var.
Aleyküm selam.
Krala çok selam söyle. Kral çok değerli bir adam dediler.
Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Ne demek? Senden de razı olsun kralım. Allah senden de razı olsun. Canımın içi.
Allah razı olsun.
Hadi bakayım şu Boncuk Hanım'a bir bakalım.
Hadi.
Boncuk Hanım ne diyor?
Süleyman, hani şunun üç taneydi şundan.
He. Neden?
Tuvalet şeyi.
Hangi tuvalet?
Ha, şu takma şeyinde. Bak burada üç tane yazıyor mu?
Almadıysan sen almadın abi.
Sen sonradan ben hepsini çıkar şey ettim ben. Sonradan sen almadıysan sen almadın. Kendi üstüne at ben sen yoruldum deyince bırak dedin ya bana.
Ya ben anlamıyorum anneciğim. Yani bu market olayında niye hep bunu yapıyorsun sen ya? Niye böyle yapıyorsun?
Nasıl sen yeter tamam diye bırak dedin ya bana.
Ben bundan çıkarttım hatırlamıyorum. Evet, 3 tane. Nerede? Hadi. Hadi çık işin içinden çıkabilirsin. Gitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Senin de marketin görüldü. Var mı yaramaz durum ben? Benlik bir durum var mı? Orada mı?
Yok. Şeyin içine bakın. Kolanın, kolanın içinde de yok.
Neyin içine?
Orada şey poşet unuttunuz mu?
Bak bunları aldık işte hepsini.
Yok, burada yok.
Her markete gittiğimizde mutlaka oradan aldığımız bir şey unutuyoruz abi. Ne olursa olsun unutuyoruz.
Sen başa geçiyorsun beni sona çıkar diyorsun ondan sonra.
Ya yoruldum, terledim diyorsun ya sen.
Ben onu terledim ben şimdi senin yaptığın benden böyle her şey böyle aceleye götürüyorsun bir şeyi.
Abi size iyilik yapmak da yaramıyor ya.
Ben çıktım ben onların iki tanesini koydum orada daha vardı koydum sen çık çık dedim ben çık.
Ya sen terledim yoruldum demedin mi bana? Abi ondan sonra bundan sonra marketinizi siz kendiniz görün ya. Ben karışmıyorum ya. Vallahi billahi iyilik de yaramıyor abi. Kur'an çarpsın iyilik de yaramıyor.